Merhaba. Bugün Göztepe'de bir firmadayız. Halı yıkama işlemi aldık. İşe başladık. Bayağı lekeli, kirli. Göreceğiz. Biraz kirli durumdalar. Dar alanlar çok. Biraz uğraşacağız bugün. Buralar yıkandı. Mis gibi kokuyor. Camlarını silme işini de almıştık. Camları siliyoruz. Ali ustamız camları siliyor. Bugün de işi bitirdik. Bizden bu kadar. Mis gibi kalın. Missclean'de kalın. Görüşmek üzere. Merhaba. Bugün Göztepe'de bir firmadayız. Halı yıkama işlemi aldık. İşe başladık. Bayağı lekeli, kirli. Göreceğiz. Biraz kirli durumdalar. Dar alanlar çok. Biraz uğraşacağız bugün. Buralar yıkandı. Mis gibi kokuyor. Camlarını silme işini de almıştık. Camları siliyoruz. Ali ustamız camları siliyor. Bugün de işi bitirdik. Bizden bu kadar. Mis gibi kalın. Missclean'de kalın. Görüşmek üzere.